Evet sevgili takipçilerimiz, şu anda NuriAsanTesisleri'nde Samsunspor'un İstanbulspor'u hazırlıklarını sizler için takip ediyoruz. <clears throat> Bildiğiniz gibi Samsunspor çarşamba günü kendi sahasında Boluspor'la karşılaşmış ve 1-0 öne geçtiği karşılaşmayı 1-0 1-1 bitirmiş, puanları paylaşılmıştı sahada. Şimdi de deplasmanda oynanacak olan İstanbulspor maçının hazırlıkları devam ediyor. Samsunspor maçını pazartesi günü saat 17.30'da İstanbul'da oynayacak. Biraz sonra teknik direktör Fuat Çapa'dan açıklama alacağız. Kendisi maç öncesi takımın durumu ile ilgili bilgilendirmelerde bulunacak. Bildiğiniz gibi son oynanan İstanbulspor maçında Yunus Emre Çift ikinci sarıdan kırmızı kart görmüştü. Yunus Emre İstanbul maçında yer alamayacak. Onun yerine stoperde büyük bir ihtimalle tabii ki eğer hocanın başka bir değişiklik karar vermezse Osman'ın yanında Berke oynayacak. Onun haricinde takımda sakatları biliyorsunuz. İsmail Diyomen de ameliyat olmuştu. Bu arada Recep Burak Yılmaz antrenmanlara başladı. 2 haftadır takımla birlikte çalışmalara başlıyor. Ancak tabii ki fiziki durumunun henüz yeterli olabileceğini sizlere söyleyemeyeceğiz. Kendisi ayak baş parmağından ameliyat geçirdi. Eyüp maçının son dakikalarında ayağını yere vurarak ayak baş parmağı kırılmıştı. Ameliyat geçirmişti kendisi. Evet, teknik direktör Fuat Çapa şu anda saha içinde oyuncularla bir toplantı gerçekleştiriyor. Dün izinli geçirdi Samsunspor. Bildiğiniz gibi yoğun bir tempo maç trafiğinden çıktı. Hafta içi oynandı, hafta sonu oynandı ve yoğun bir trafiğin ardından da dünü izinli geçirdi takım. Bugünden itibaren İstanbulspor maçına hazırlıklarına başlıyor. İstanbul maçının oynamasında zaten bir bugünkü antrenman ve yarınki antrenman kaldı. Pazartesi gün saat 17.30'da İstanbul'da maç oynanacak. Takım yarın öğleden sonra İstanbul'a gidecek.
Antrenmanda Samsun'da yapıp öyle İstanbul'a gidecekler antrenmanında. Samsunspor'un sakatlığından bahsediyorduk. Diomande bildiğiniz gibi ameliyat oldu. Recep Burak ameliyat olmuştu, iyileşti. Şu anda döndü ama henüz oynayacak durumda değil. Bunun yanı sıra Milinovic sakat, Bolus sakat. Yunus Emre Çift'in kırmızı kart cezalısı olduğunu sizlere belirttim. Fuat Çapa biraz sonra buradaki bulunan basın mensuplarına takımın son durumu ile ilgili ve pazartesi günü oynanacak İstanbulspor maçı ile ilgili açıklamalarda bulunacak. Bunu da sizlere canlı olarak aktaracağız. Nuri Hasan tesislerindeyiz. Dün izinli geçen Samsunspor bugün antrenmanını yaparak İstanbulspor maçının hazırlıklarını sürdürecek. Tabii ki İstanbulspor maçının ardından Samsun'da oynanacak Tuzlaspor karşılaşması ve İzmir'de oynanacak olan Göztepe Kupa maçıyla da bu sene bitmiş olacak. Şu anda önümüzde iki lig maçı bir de kupa maçı kaldı. Kaleci Alp Tutar da şu anda takımla birlikte antrenmanda olduğunu görüyoruz. O da bir sakatlığı vardı. Fuat Çapa'nın oyuncularla saha içindeki görüşmesi devam ediyor derken kendisi de şu anda görüşmeyi bitirdi ve bizlere doğru ilerliyor. Büyük bir ihtimalle bu açıklamanın ardından da basına kapatılacak antrenman. Evet arkadaşlar. Güneş yok, her yere alabilir.
Aha. Şöyle alacağım.
Merhaba. Merhaba.
Evet, siz şöyle geçin arkadaşlar. Şöyle. Ha. Güneş orada çünkü. Açık. Açık. Hazır mısınız arkadaşlar?
Tamam mı? Tamam. Evet, İstanbulspor karşılaşmasından önce birkaç Da geçmiş oynamış olduğumuz yani Bolu karşılaşmasıyla ilgili söylemek istiyorum. Çünkü orada bazı arkadaşlar basın toplantısında yoktu. Bazıları vardı. Bir kere tabii 10 kişi kalmamız çok büyük bir etkendi. Diğer taraftan bazı oyuncularımızla ilgili işte Yasin, Fofana, bunlarla tabii değişiklikleriyle ilgili soru işareti olanlar var. Haklı olaraktan çünkü oyunu force edecek veya da skora götürebilecek oyuncularımız, bunları biz de çok bilincindeyiz ama biz oyunun var ya totaline bakıyoruz ve tribündeki arkadaşlarımız veya futbol severler sadece top oyuncudayken bakıyor. Biz ise oyunun totaline bakıyoruz. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. 10 kişi kaldıktan sonra özellikle direncimizin artması gerekiyordu ki bunu da gayet olumlu bir şekilde yaptık ki maçın var ya son dakikalarında da daha iyi pozisyonlara girdik. Yani galip gelebileceğimiz bir karşılaşmaydı. Diğer tarafında yani sadece bir pozisyon verdik rakibe. İstanbulspor karşılaşması iyi bir takıma karşı oynayacağız. Bunu bilinciyle oraya gideceğiz. Uzun yıllardır birlikte oynayan oyuncu sayısı çok fazla. Sistem olan bir takım. Çok koşan ve çok mücadele eden bir takıma karşı oynayacağız. Ama diğer taraftan bizim bu oynayacağımız karşılaşma ve son Tuzla karşılaşması ilk devrenin resmini gösterecek, belirleyecek. Ve o doğrultuda da ikinci devreyle ilgili artık çalışmalarımız şu anda zaten başkanımıza gerekli raporları verdik. Kendisi gerekli çalışmalara başladı. Ama önemli olan bizim konsantre olmamız gereken takım olaraktan oynayacağımız bu iki karşılaşma. Pazartesi oynayacağımız İstanbul karşılaşmasıyla birlikte. Yunus olmayacak biliyorsunuz. Onun yerine oynayacak arkadaşlarla görüşüp idmanlarda ona göre çalışma yapıp, çünkü çok fazla çalışma fırsatımız da olmadı. Hafta içi hafta sonu maçlar olduğundan dolayı. Ama sahaya çıkan hangi isim olursa, hangi oyuncu olursa bizim oyuncumuz. Onların en iyisini sahada en iyi şekilde mücadele edeceğini ve takıma katkı sağlayacağından en ufak bir şüphem yok.
Sizin gelişinizden sonra Samsunspor'un kazandığı ivme herkes tarafından görülüyor. Şu sürede birlik beraberliğin en önemli olduğu süreçte Hasan bazı taraftarlarla sıkıntı yaşadı. Siz de antrenmandan önce konuşma yaptınız. Yani ne söylemek istersiniz?
Yani şimdi tabii olay, yani biz olayı olduktan sonra bazı şeylere şahit olduk. Bu olayın sadece bir ve iki gün söylemiştim. Biz mevcut olan oyuncularımıza sahip çıkarsak başarıyı yakalarız. Son haftalarda olduğu gibi özellikle taraftarımızın ne kadar etkili ve olduğunu Son oynamış olduğumuz 3 karşılaşmada, iç sahada oynadığımız 3 karşılaşmada çok net bir şekilde hissettik. Yani önemli olan bu hissiyatı devam ettirebilmek. Taraftarlarımız biraz önce söylediğim gibi oyunun sadece bireyine bakıyorlar. Biz ise totaline bakıyoruz. Yani şimdi gerçekçi olmak lazım. Ön taraftaki oynayan dörtlü oyuncumuz Fofana'dır, Vukan'dır, Tomane'dir. Hazırlık dönemi geçirmeyen oyuncular. Ve bu oyuncuları %100 sahada verimini alabilmek için bazı top rakipteyken kısmında fedakarlık yapmak zorundasın ve bu fedakarlığı da orta sahadaki oyuncular tarafından kompense etmen lazım. Yani çünkü takım dengesini kurabilmek için. Şimdi böyle olduğu zaman da bazı oyunculardan normal olarak alışık verimin biraz altında kalıyorlar. Beklentinin altında kalıyorlar. Bu da eleştiriye sebep oluyor. Oysa biz takımı dengeli kurabilmek için oyunculardan bazı oyun şekli istiyoruz. Yoksa en idealini olanı hep herkes istemez mi? Biz de isteriz en ideal olanı. Ama elimizdeki olan mevcut oyuncu grubunun fiziksel olarak, mental olarak ne kadar neyi kaldırabilir ve o içerisinde, totalin içerisinde de yükü ne kadar vara paylaşabiliriz. Bu çok önemli. Yani taraftarımızın bakış açısıyla bizim sahadaki oyunculara vermiş olduğumuz görev burada çelişki oluyor ve bundan dolayı da sizin de söylediğiniz gibi bazı oyuncularımıza sadece Hasan'a değil, bu daha önce işte Yasin'e de oluyordu. Daha önce Soner'e de oluyordu, Ali'ye de oluyordu, Alaaddin'e de oluyordu. Yani olmadık neredeyse oyuncu sayısı yoktu. Herkes oluyordu. Ama ben son 3 haftadır özellikle iyi taraftarlarla da iyi bir sinerji yakaladığımızı düşünüyorum. Geçmişi tamamen unutup sadece bu 3 haftanın üzerine odaklanıp bundan sonraki süreçte birlikte neler yapabileceğimizi çok net bir şekilde gösterdik. İkinci devreye özellikle Tuzla maçında bunu tamamen yansıtmamız lazım. İyi bir sezon yılı bitirerekten ve gelecek sezon ilk karşılaşmadan itibaren bunu hem oyuncularımıza hem de rakibe hissettirmemiz lazım.
Gelmeden önce takımın bireysel olarak ivmede yükselme oldu.
Yani biraz önce söylediğim cümlelerin içerisinde aslında sizin sormuş olduğunuz soruların bazı cevapları da içerisinde vardı. Şimdi Ankaragücü karşılaşmasını pazar günü oynadık. Çarşamba günü Bolu karşılaşmasını oynadık ve %100 halen daha %100 hazır olmayan bazı oyuncularımız var ve onları oynatmak zorundayız. Yani o oyunculardan Ankaragücü'ndeki performansı aynı şekilde bekleyecek olursak yani bu biraz zor olur. Özellikle de son yarım saatten fazla, yani 30 dakikadan fazla da 10 kişi oynadık. Yani bunu da göz ardı etmememiz lazım. Ve aynı bizim gibi son 6-7 haftadır çıkış yakalamış bir rakibe karşı da oynadık. Özgüvenli olan bir rakibe karşı da oynadık. Daha iyi olabilir miydi? Mutlaka daha iyi olabilirdi. Skoru yakalayabilmiş olsaydık, yani son dakikalarda 2-1'i atmış olsaydık, yani Pozisyonlar değerlendirmiş olsaydı şu anda kimse ne o performanstan konuşacaktı ne de o düşüşten konuşacaktı. 2-1 galip geldik. Herkes mutlu olacaktı. Taraftar olarak bu şekilde olaya bakıyoruz ama biz biraz önce söylediğim gibi sadece skora değil ama sahadaki oynanan oyuna, mücadeleye, pozisyon alışı genel olarak değerlendirmek zorundayız.
Hocam bir soru daha sorayım. İlk yarı bitmek üzere. Takım halen daha hazır değilse takım olarak sebebi ne? Geçmişe dönük
Şimdi doğru söylüyorsunuz ama siz tarımdan anlıyorsunuzdur tahmin ediyorum. Her şeyin bir mevsimi var değil mi? Tam olaraktan o verim alabilmek için. Sonradan ektiğiniz bir şeyi aynı verim alabiliyor musunuz? Alamazsınız değil mi? Artı planlanan kadrodan, yani sezon başı planlanan kadrodan şu anda kaç kişi oynuyor? Yani bunu da göz ardı etmemek lazım.
Hocam, kadromuzda 8 yabancı futbolcu var. Bu futbolculardan sadece Tomane 1.90 dakikanın üstünde maçı tamamlamış. Diğer 7 oyuncumuz 90 dakikayı tamamlayamamış. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz kadro kalitesi olarak?
Yani onunla ilgili şu anda bir şey söylemem doğru, yani çok şey değil ki. Biz elimizdeki olan malzeme neyse ona en iyisini yapmaya çalıştık. Biraz önce söylediğim gibi yani şimdi iki tane sezon başı direkt oynayabilecek ve hatta üç tane direkt oynayabilecek oyuncumuz şu anda aramızda değil sakatlıklardan dolayı. Diomande, Boli ve Alen. Şimdi geriye kaç kişi kaldı? Bukan zaten geçtiğimiz sezon sakattı. Tomane o şekildeydi ama Tomane yani son özverisiyle özellikle bazı şeyleri kapatmaya çalışıyor. Fofana ile ilgili de halen daha yani bu sabah yine aynı şekilde geldi. Yani halen daha biz de onun bir an önce belirli bir şeyi yakalamasını istiyoruz yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet. Bir dakika abi. Evet, biraz önce Fuat Hoca'nın açıklamalarını hep birlikte dinledik. Samsunspor antrenmanı şu anda ısınma hareketleriyle devam ediyor. Biz de NuriAsanTesislerinden yapmış olduğumuz canlı yayını burada sonlandırıyoruz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka canlı yayında buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.